Osmanlı medeniyetinin ve Cumhuriyet'in doğuşuna ev sahipliği yapmış, kuruluş ve kurtuluşun beşiği, taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek şehir. Görkemli tarihi, zengin kültürü, gelişen sanayisi ve kent yaşamıyla yükselen bir yatırım ve üretim merkezi Bilecik. Bilecik ili farklı bölgelerin kesişim noktasındaki stratejik konumuyla yerli ve yabancı yatırımcıların en avantajlı uğrak yerlerinden birisidir. Ayrıca karayolu, demiryolu ve liman bağlantılarından oluşan ulaşım imkanlarıyla iç ve dış pazarlara kolay erişim sağlamaktadır. İstanbul, Ankara, Bursa gibi önemli merkezlere yakınlığı ve gelişmekte olan sosyal ve ekonomik imkanlarıyla Bilecik, Marmara bölgesinin alternatif yaşam merkezlerinden birisi olmuştur. Bilecik ili 6 organize sanayi bölgesi, seramik ve mermer sanayinde uzmanlaşmış yapısı ve iş gücü, gelişmekte olan metal makine ve gıda gibi sektörleri ve devlet teşviklerindeki avantajlarıyla eşsiz bir yatırım ortamı sunmaktadır. Türkiye'de seramik ürünleri üretiminde ve ihracatında ciddi bir yere sahip olan Bilecik, bölgesindeki seramik kümelenmesinin önemli bir parçası ve bu alanda Ar-Ge ve inovasyonun öncüsü konumundadır.
Bilecik, mermer sanayinde de dünya piyasasında en çok talep edilen mermer türlerinden birisi olan Bilecik Beji ile Türkiye'de mermer üretimi ve ihracatında da önemli bir yere sahiptir. Son yıllarda metal, makine, gıda ve kimya gibi farklı sektörlerde yapılan yatırımlarla Bilecik ekonomisi çeşitli sektörlerin gelişimine sahne olmaktadır. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi de dinamik yapısıyla şehrin gelişiminde ve kalifiye iş gücünün yetiştirilmesinde önemli bir yere sahiptir. Bilecik, kiraz, ayva, nar, şeftali, domates, şerbetçi otu gibi ürünlerdeki kaliteli tarımsal üretimiyle yaş sebze ve meyve sektöründe önemli bir üretim merkezi konumundadır. Şeyh Edebali ve Ertuğrul Gazi Türbeleri, Hamidiye Külliyesi, Saat Kulesi, Osmaneli Evleri gibi Osmanlı medeniyetine ait pek çok eseri bünyesinde barındıran Bilecik, turizm alanında da önemli bir potansiyele sahiptir. Zengin tarihi ve kültürel mirası, doğal güzellikleri, Sakarya Nehri'nin bereketli toprakları, gelişen ekonomisi ve teşvik avantajlarıyla Bilecik yatırımlarınız için sizleri bekliyor.